Sayın Cumhurbaşkanım, muhterem misafirler, yakın siyasi tarihimizin sisli, bir o kadar da sancılı döneminde 60. yıl dönümünde üzücü hatıraları bir nebze de olsa tamir ve telafi eden anlamlı bir açılışa şahit olmaktan bahtiyarım. Bu vesileyle sizleri hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Yurdumun her güzel insanına en iyi dileklerimi sunuyorum. Yassıada yalnızca denizin ortasında sivrilen bir kara parçasının adı değildir. Burası aynı zamanda milli hafızalara kazınmış alacakaranlık bir devrin hukuk kisvesiyle, demokrasiyle vurulan paslı zincirlerin simgeleşmiş yeridir. Zamanın hisarlarını bir mızrak gibi delerek günümüze kadar uzanan hak ve hukuk ihlalleri yıllar içinde milli gönüllere bir kor gibi nüfuz etmiştir. Bu sarih ve sarsıcı gerçek hepimizin münhasıran benimsediği tarihsel bir vaka olarak hafıza kayıtlarına işlenmiştir. Yassıada da hukuka deli gömleği giydirilmiştir. Adaletin fişi çekilmiş, Türkiye'nin bir dönemi edilmiş. Burada sadece 1950-60 dönemi yargılanmamış, irade ve egemenliğin yegane sahibi aziz milletimizin takdir ve tercihleri de hazin şekilde sorguya çekilmiştir. Yassıada'nın menfi isminin değiştirilmesi, menfur izlerinin silinebilmesi maksadıyla 2013 yılında önemli bir adım atılmıştır. O tarihte Demokrasi ve Özgürlükler Adası ismi Yassıada'ya verilmiş, bu şekilde tarif ve takdim edilmeye başlanmıştır.
27 Mayıs'ın 60. yıl dönümünde Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nın resmi açılışıyla geçmişin kötü anıları geleceğin kutlu hedefleriyle berhava edilecektir. İnancım ve ümidim budur. Cepheleşerek sonuç alamayacağımız görülmelidir. Çatışmanın ve çekişmenin sonu olmadığı bilinmelidir. 1950'li yıllara şerh düşen siyasi ve ideolojik kamplaşmalar, hatta kahveleri ve gönülleri bile ayıran katılaşmış ön yargılar, milli birlik ve dayanışma ruhumuza fazlasıyla zarar vermiştir. Bu nedenle Türkiye sosyal ve ekonomik türbülanslara mütakiben siyasal ve toplumsal çalkantılara kapılmış, hitamında darbe mekaniği harekete geçirilmiştir. Arkası önü planlanıp projelendirilen demokrasi ve kanun dışı müdahaleler ülkemizin 10 yıllarını çalmış, huzur, barış ve güvenlik ortamında ağır hasarlar bırakmıştır. Bizim kamplaşmaya değil, kucaklaşmaya, husumete değil, sükunete, huşunete değil, hoşgörüye, melanete değil, merhamet ve mutabakata ihtiyacımız vardır. Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nın bu ihtiyaca simgesel anlamda hizmet edeceği kanaat ve beklentimi özellikle vurgulamak istiyorum. Sosyal barışa, siyasal uzlaşmaya, demokrasi kültürüne değerli katkılar yapacağını düşündüğüm bugünkü açılışa şahsımı davetinden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Adanın yeniden imar ve inşasında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nın bir ibret levhası, bir irade rehdarı, bir iffet limanı halinde yarınlarımıza ışık tutmasını yürekten diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, demokrasi pek çok tanımının yanında tahammül sistemi, sabır ve saygı rejimidir. Sebebi ne olursa olsun, şartlar nasıl tezahür ederse etsin, milletin verdiği yetkiyi tekrardan alacak yine milletin ta kendisidir. Beğensek de, beğenmesek de, sevsek de, sevmesek de, sandıktan çıkan sonuç zorla, baskıyla, silah yoluyla, gayrimeşru araçlarla tahrip ve tasfiye edilirse acıklı olaylar zincirleme halinde yeşerip yaygınlaşacaktır.
Türkiye'nin son 60 yılında bu çarpıklığın pek çok misali vardır. Söz, düşünce ve fikirlerin ahlaki ve hukuki bir nizam içinde rekabeti yerine zulüm ve zorbalığın öne çıkması, bu çerçevede iç ve dış mihrakların teşekkül eden yıkım kervanına dahil olması tek kelimeyle felakettir. 1940'lı yıllara hakim olan dayatmacı anlayış, sonraki yıllarda çelişki içinde bocalayarak yanlışı ve yozlaşmayı savunacak gerekçeleri ikmal ve imal etmiştir. Türkiye'yi dar ölçekli bir kaymak tabaka, bir avuç seçkinci zümre, elit ve küçük bir azınlık değil de milletin öz be öz evlatları yönettikçe çevreden merkeze sosyolojik akımlar düzenlendikçe mehnus ve çıkar ve güç merkezleri elbet rahatsız olmuşlardır. Bereketli tepelerimizde koyun otlatan bir çobanımızla, üniversitede ders veren bir hocamızın, fabrikasının bacasını tüttüren bir iş adamımızın oyu da iradesi de birdir, aynıdır. Eşit, gizli, genel oy ilkesi demokrasinin can damarıdır. Bundan taviz, imhaya ve iflasa açık onaydır. Akademik ve siyasi hayatta mühim bir yeri olan merhum Profesör Doktor Rıfkı Salim Burçak, 1950-1960 arası anlattığı 10 Yılın Anıları isimli eserinde şu tespiti yapmıştı. Ne şekilde tecelli ederse etsin, bu yüce milletin iradesine saygılı olmadıkça bu ülkede istikrarlı bir demokrasi kuramaz ve medeni milletler topluluğunun eşit haklara sahip bir üyesi durumuna gelemeyiz. Sandık demokrasinin namusu olmakla birlikte milletin egemenlik temini, kutlu iradesinin tevzi vasıtasıdır. Eğer bireysel hak ve özgürlüklerin evrensel bir insan hakkı, demokrasinin ana direği olduğu benimseniyorsa, o halde sandıktan çıkacak sonuca riayet ve hürmet de herkes için ikamesi ve ihtimali olmayan bir görev halini alacaktır. Millet iradesine çevrilmiş silahlar demokrasinin inkar ve infaz hükmüdür. Kurmaca mahkemeler, devri sabık yaratma çabaları, cuntacı eğilimler, darbeci emeller 10 yıllar boyunca hem demokrasiyi kötürüm bırakmış hem de özgürlükleri sekteye uğratmıştır.
Yassıada mahkemelerini kuranlar bir devri değil, demokrasi ve özgürlükleri sanık sandalyesine oturtturmuşlardır. Maalesef demokrasi tarihimiz aynı zamanda darbeler tarihidir. Bunun yankıları ve bugüne kadar uzanan yansımaları siyasi ve toplumsal hayatımıza düğüm üstüne düğüm atmıştır. Hala darbeye umut bağlayanların mevcudiyeti ise tedavisi olmayan ihanet virüsüne delalettir. Tarihi yürüyüşümüzün kesintiye uğramamasının başlıca nedenlerinin arasında silahlı müdahaleler, ara rejim özlemleri, milli irade alerjileri bulunmaktadır. Her darbenin, her muhtıranın, her demokrasi dışı arayışın iç ve dış lobileri, karanlık kulis bekçileri vardır ve bilinmektedir. Merhum Koçi Bey her yanlış kararın zulüm olduğunu söylemişti. Darbe yanlış bir karardır ve zulümdür. Darbelerin çizeceği bir gelecek rotası, belirleyici bir yol haritası, milletimizin hakkını, hukukunu ve haysiyetini savunacak bir tasavvur ve tahayyül ufku kesinlikle olamayacaktır. Nitekim acı verici tecrübelerle bu durum teyit ve tevsik edilmiştir. Yassıada yıllardır demokrasi ayıplarının, hukuk cinayetlerinin mihrakı unvanıyla anılmıştır. Bu kötü sicilin temizlenmesi, geçmişle yüzleşme teşebbüsü önemli bir gelişmedir. Demokrasi defalarca uçurumdan dönmüştür. Aslında uçurumdan dönen Türkiye'dir. Ancak darbecilerin bugüne kadar dikkate almadıkları bir gerçek varsa o da şudur: Ezemeyecekleri, yenemeyecekleri milletimizin bileği değil, soylu ve cesur yüreğidir. Bu yürek oldukça, bu yüksek duruş varlığını korudukça hiçbir demokrasi düşmanı, hiçbir millet muhalifi tıpkı 15 Temmuz'da olduğu gibi belini doğrultamayacak, başını kaldıramayacak, kaldırsa bile cezasını çekecektir. Şimdiye kadar bizim inancımız ve ilkesel beyanımız hiç değişmemiştir. Demokrasi milliyetçiliğin ikiz kardeşidir. Biri olmadan diğerinin varlığı hayaldir. Sandık milli iradenin beşiği, demokrasinin muharrik ve müstesna gücüdür. Aklından darbe geçiren, sandıkta bulamadığını sokaklarda ve silahların muhitinde arayan herkes kaybetmeye mahkum ve mecburdur. Türk milletinin basiret ve dirayeti bundan böyle hiçbir gayrimeşru gayeye izin ve icazet vermeyecektir. Merhum Sadri Maksudi Arsal diyor ki, kahraman yetiştirebilmek milletler için çok değerli bir haslettir. Kahramanlar milletlerin hayata tutunmasının bekasını emniyete almasının teminatıdır. Türk milleti karamsarlığı itekliye itekliye milli uyanışı dürte dürte iradesine sahip çıkmış, bin şükür kahramanlığın zirvesine çoktan tırmanmıştır. Güvenlik, özgürlük dengesi sağlam kurulduktan, demokrasi kamburlarını attıktan, bir ve beraber olduktan sonra 21. yüzyıl Allah'ın izniyle Türk asrı olacaktır. Demokrasi fantezi değil, fazilet, özgürlük ise faraziye değil, insan olmanın farikasıdır. İbn Haldun efrad-ı cami ayarını mani bir tespitle, akıl sıhhatli bir ölçüdür demişti. Biz aklın üstüne, altına, yanına, yöresine değil, meselelere bizatihi Türk aklıyla, milletin şahbaz aklıyla bakarız. Sonuna kadar da bakmayı sürdüreceğiz. Dünden ders alarak geleceğin muhteşem ve muazzez günlerine inanıyorum ki şartlara ve olaylara körü körüne boyun eğmeyen Cumhur İttifakı ile ulaşılacaktır. Bunun şeref payesi de bizzat Cumhur'un aziz varlığına ait olacaktır. Geleceğin gücü Türkiye'dir. Mazlumların haykıran sesi, kesilmeyen nefesi, teslim olmayan, olmayacak kuvveti büyük Türk milletidir. Sayın Cumhurbaşkanım, Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Aziz milletimize samimi ve safiyane hizmet eden, bugüne kadar taş üstüne taş koyan bütün devlet ve siyaset adamlarımızı hürmetle, ebediyetle, irtihal edenleri de rahmetle anıyorum. Merhum Başbakan Adnan Menderes'e, merhum Dışişleri Bakanı Fatih Rüştü Zorlu'ya, merhum Maliye Bakanı Hasan Polatkan'a Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmamı sonlandırırken hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun efendim.
Biz de konuşmalarından ötürü Sayın Devlet Bahçeli'ye teşekkür ediyoruz. Hiç kuşkusuz adanın her yerinde Adnan Menderes'i ve arkadaşlarını isimleriyle, portreleriyle gördük, görmeye de devam edeceğiz bundan sonra. Adanın her yeri Adnan Menderes, adanın her yeri Hasan Polatkan, Fatin Rüştü Zorlu bundan sonra. Ve bir yandan aslında o gün o darbe hükümete yönelik, yönetime yönelik gibi görünse de hiç kuşkusuz millete yönelikti. Son darbe girişimi 15 Temmuz'da bize gösterdi ki darbeler